Yarışsever dostlarımız, katıl butonu yapalım mı diye anket yapmıştık. Katıl butonu yaptığımızda İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir, Adana koşularını yorumlayacağız demiştik. Ve yarışseverlerimiz oyunu kullandı. YouTube topluluk sekmesinden 200 kişi oy kullandı. 145 kişi katıl butonu yap dedi. Yarışseverlerimize saygı duyuyoruz. 200 kişi oy kullandı ve 145 kişi katıl butonu yap dedi. Yarışseverlerimize bir kez daha söylüyorum, saygı duyuyoruz size. Katıl butonu ne zaman olacak diyen yarışseverlerimize de kral ve kraliçenin aldığı ortak karara göre yarışseverlerimize 3 tane altılı tutturduktan sonra katıl butonu yapacağız. Çünkü kendimize güveniyoruz ve yarışseverlerimize altılı tutturduktan sonra 3 tane katıl butonu yapacağız. Yarışsever dostlarımız, videolarımızı nasıl yayınlayalım diye anket yapmıştık. Biz de çok merak ediyorduk anket sonucunu. Her koşuya 2 safkan mı verelim demiştik. Bir bankolu 144 TL'lik altılı kuponu mu yayınlayalım demiştik. Nihayet anket sonucu sonuçlandı. YouTube topluluk sekmesinden 307 kişi oy kullandı. 194 tane yarış severlerimiz tek bankolu 144 TL'lik altılı kuponu yap dedi. Yarış sever dostlarımıza yine saygı duyuyoruz ve bundan sonra tek bankolu 144 TL'lik altılı kuponu yayınlayacağız. Yarış severlerimiz ne derse o. Çünkü sizle biz beraber yol yürüyoruz. Sizin kararlarınıza her zaman da saygı duyacağız. Bu kanal beraber büyüyecek, sizle beraber büyüyecek. Türü video olarak mı yayınlayalım yoksa yazılı olarak mı yayınlayalım diye anket yaptık. Ve yarış severlerimiz ilgi gösterdi. YouTube topluluk sekmesinden 220 kişi oy kullandı yarış severlerimiz. 155 kişi videolarınızı görüntülü olarak yayınlayın dedi bize. Biz de yarış severlerimize saygı duyup bundan sonraki videolarımızı görüntülü olarak yayınlayacağız. Yarış severlerimiz ne derse o. Demek ki yarış severlerimiz yazılı olarak istemiyor, görüntü olarak istiyor. Devamlı daimi izleyicilerimiz, bize yorum yazan, bizimle devamlı iletişime geçen yarış severlerimiz yazılı olarak istiyordu ama çoğunluğa her zaman ben saygı duymak zorundayım ve görüntü olarak yayınlarımızı yapacağız yarış severlerimiz. Yarışsever dostlarımız, sağlık sorunlarından dolayı Altılı'nın kraliçesi ameliyat olacak. 15 gün boyunca aranızda olamayacağız. Hakkınızı helal edin.
Altının kral ve kraliçesi altılı ganyan kupon bedeli 144 TL. Ortak kupon ya da bütçesi yeten yarış severlerimize altılı ganyan özelinde 3 joker at daha verdik. 3 joker at daha vermemizin sebebi yarış severlerimizin 250 ya da 300 TL'lik altılı kuponu yapmak isterlerse bu 3 joker atı değerlendirsin diye verdik yarış severlerimize. Birinci atım 7 nolu Ultimate Desion Gökhan Kocakaya ile start alacak. Son yarışında 1300 metre çimde etkili sprintiyle handikap 15 yarışta mükemmel bir ikincilik yaptı. Ben o yarışını beğendim. İdman pistinde de 1000 metreyi 1.03.0 400'ü 24.4 rahat işinde de kusursuzdu. Bugün tam pist ve mesafesinde Gökhan Kocakaya ile ağırlığını koyacaktır bu safkan. İkinci atım 1000 nolu Sade Song. Hışman çizikte et tırnak gibiler. Son 4 yarışında Hışman çizikte start aldı. Dördünde de bu safkan tabela yaptı. Bugün çok etkili koşacaktır. İdman pistinde de Ankara İdman pistinde de kusursuz görünüyor. 1000 metreyi 1.04.9 işinde pırıl pırıl ve sağlıklıydı. Kesinlikle bu safkan üst sıraları zorlayacağını düşünüyorum. Üçüncü atım 3 nolu Lady Avşa son yarışıyla nihayet gerçek formunu bulmaya başladı bu safkan. Jockey ile de uyumu mükemmel. Uzun çiminde her zaman adından söz ettirmiştir bu safkan. İdman pistinde de kusursuz görünüyor. Bu koşuya son dereceli golobunda da kusursuz göründü. 800 metre 50.4 424.4 işinde kusursuzdu bu safkan. Dördüncü atım 5 nolu Giatres. Özcan Yıldırım'la start alıyor. Bu safkan bugün koşuya tempo verecek. Virajı 2-3 boy önüne dönerse koşuyu bitirebilecek güçte. Çünkü Nisan ayında Özcan Yıldırım'la koşuya tempo vermişti ve kazanmıştı. Bugün yine aynı taktiği uygulayacaktır. Kesinlikle bu safkanı yarış severlerimiz atlamasın diyorum.
Joker atımız 4 nolu Creamy Wolf. Vedat Abiş'te start alacak. Devamlı üstüne koyuyor bu safkan. Son yarışında 1900 metre çimde üçüncülüğünü tatminkar. Ama ben bu safkanın yarışını beğenmedim. Çünkü boşlukta üçüncü oldu. Ama gruba baktığımız grup çok uygun. Vedat Abiş'te faktörü var bu safkanın. İdman pistinde de bu safkan dereceli galoplar yapıyor. Bu yüzden Joker atımızdır bu safkan. İkinci ayak. Birinci atım 2 nolu İlle Doru. Akın Sözen'le start alacak bu safkan. Uzayan mesafe lehine, uzun mesafede bu grubun hepsini geçmişti son yarışında. O yarışı izledim. Bir defa daha geçebilecek güçte. Akın Sözen'le de et tırnak gibiler. Tam pist ve mesafesinde etkili sprintiyle koşuya ağırlığını koyacaktır bu safkan. İkinci ayak. İkinci atım 4 nolu Aleşin. Ali Yıldız'da start alacak bu safkan. Bugün bu safkan rakiplerine göre çok uygun kilosuyla start alacak. İdman pistinde bu safkan harikalar yaratıyor. 800 metre 56.2, 400 metre 27.2 rahat işinde bütün rakiplerine gözdağı verdi. Bugün Ali Yıldız da kesinlikle üst sıralarda zorlayacaktır bu safkan. İkinci ayak. Üçüncü atım 3 nolu Saat Gör. Ahmet Çelik'le start alacak. Bu safkan bana göre bugün koşunun liderliğini alacak. Ve koşu tempo verecek. Virajda 2-3 boy önde döndükten sonra Ahmet Çelik'le kesinlikle kazanabilecek güçte. Çünkü rakipler çok uygun. Son yarışını da ben çok beğendim. Yeter ki kafayı alsın ve koşuya tempo versin bu safkan. Üçüncü ayak. Birinci atım 3 nolu My Infection. Gökhan Kocakaya ile start alacak bu safkan. Bu safkan idman pistinde bu koşuya uzun galoplarla hazırlanıyor. Ve koşacak safkanlar içinde idman pistinde en iyi galobu bu safkan yaptı. 1000 metre 1.02.0 ve 400 metre 24.2 rahat işinde formunu koruduğunu gösterdi. Bugün tam pist ve mesafesinde koşuyu kazanabilir bu safkan. Üçüncü ayak. İkinci atım 2 nolu SS Warrior. Mehmet Kaya ile start alacak bu safkan. İki tane üst üste yarış kazandıktan sonra son yarışında açık grup iki yarışta boy göstermişti. O yarışta çok sert rakipleri vardı. Gazi üçüncüsü Borrego Madras erkek tay deneme koşusunu kazanan safkan. Bugün gruba baktığımız zaman grup çok uygun. Kesinlikle spikere adından söz ettirecektir bu safkan.
Üçüncü ayak. Üçüncü atım 4 nolu Mining of Time Halis Karataş'la start alacak. Bu safkanın gerçek gücünü gösterdiğine ben inanmıyorum. Potansiyelli bir safkan bugün kesinlikle koşuya ağırlığını koyacaktır. İdman pistinde, İstanbul iç pistte de harikalar yaratıyor. Bugün çok farklı koşacaktır. Bir çarpatın yarış severlerimiz bu safkana. Dördüncü ayak. Birinci atım 3 nolu Balkitay. Özcan Yıldırım'la start alacak bu safkan. Son yarışında açık grup bir yarışta, yani jenerasyonun en iyi safkanlarıyla koşmuştu ve mükemmel bir beşincilik yaptı. Bu beşinciliği benim için, bu grup için yeterli bana göre. Çünkü müsait grupta start alacak. Bugün tam pist ve mesafesinde bu safkan kesinlikle ağırlığını koyacaktır. Dördüncü ayak. İkinci atım 2 nolu Nibolu Vedat Abiş'te start alacak bu safkan ve uzun aradan sonra iki tane yarış gördü ve bütün açıklarını kapattı. Son yarışında da tatminkar bir dördüncülük yaptı. Vedat Abiş de bu safkana ısrarla biniyor. Bugün kesinlikle bu safkan üst sıraları zorlayacaktır. Yeri olan yarış severlerimiz kesinlikle bu safkanı yazsın diyorum. Dördüncü ayak. Üçüncü atım 4 nolu Fış Fış Ahmet Çelik'le start alacak. Bu safkanın son yarışlarını kesinlikle ölçü almayın. Geçen sene 2000 ve 2100 metre kumda kısa vade 6 yarış kazanmış bir safkan. Ahmet Çelik de bu aralar çok formda. Safkan da uzunda, kumda harikalar yaratıyor bana göre. Bugün kesinlikle dikkat diyorum yarış severlerimize. Dördüncü ayak. Dördüncü atım 7 nolu Taşkent. Gökhan Kocakaya ile start alacak. Bu safkanın son iki yarışını kesinlikle ölçü almayın. Jenerasyonun en iyi safkanlarıyla koştu. Açık grup bir yarışta. Ondan önceki yarışta üst üste 4 defa yarış kazandı. Bugün etkili sprint ile en dış kulvardan Gökhan Kocakaya ile günün tatlı sürprizini gerçekleştirebilir. Dördüncü ayak.
Joker atımız 1000 nolu Aktaş Kaya. Mehmet Kaya ile start alacak bu safkan. Sık koşmaya başlasa bile bu safkan sentetikte bana göre çok etkili koşuyor. Mehmet Kaya da bu safkanı tanıyor. Yani benim için kazanması sürpriz olmaz. Çünkü gösterişli bir safkan ve koşuya ağırlığını koyacaktır bu safkan. 5. ayak. Bankomuz 10.000 nolu Jalela Özcan Yıldırım'la start alacak. Cazip bir safkan. Yarış severlerimiz bilir ki ben bankoyu incelemeden kesinlikle vermem yarış severlerimize. Bu safkan hayatının ilk yarışında 1200 metre sentetikte Özcan Yıldırım'la starttan tereddütlü çıkmıştı ve etkili sprint ile ikinci olmuştu en dış kulvardan. Sonra bir sonraki yarışında 1200 metre çimde yol bulamadı ve sprintini geç attı ve dördüncü oldu. Ve son yarışında da sprint atmasını beklerken koşuya tempo verdi. Ve son 100 metreye kadar öndeydi bu safkan, şu anda önde. Ve birden atın temposu düştü. Bugün bu safkan ikincilikte ve üçüncüde takip edip viraj dönüldükten sonra etkili sprint ile koşuyu lehine çevireceğini düşünüyorum. İdman pistinde de bu safkan ayakları yere değmiyor. Banko 10.000 nolu Jalela. 6. ayak. Birinci atım 1000 nolu Benim Sultanım. Gökhan Kocakaya ile start alacak. Gruba baktığımız zaman grup çok uygun. Kısa vade 6 yarışta start alacak bu safkan. Ve son 3 yarışında kısa vade 6 yarışta start almıştı. Ve 3 yarışta da ilk ikiye girdi bu safkan. Bugün grup çok uygun. Gökhan Kocakaya ile kesinlikle üst sıraları zorlayacaktır bu safkan. 6. ayak. İkinci atım 2 nolu Esin'in kızı Halis Karataş'la start alıyor. Start verildikten sonra koşuya tempo verecek. Ve kendi halinde temposunu koyup bitirmeye çalışacak. Burada 10.000 nolu Gül Rengin de süratli safkan. Ama 2 nolu Esin'in kızı ikincide de takip edebilir. Viraj dönüldükten sonra temposunu arttırıp 2-3 boyda avans aldıktan sonra kesinlikle kazanabilir bu safkan. 6. ayak. Joker atımız 9 nolu Esramo. Ahmet Çelik'le start alacak bu safkan. Hayatının ilk yarışında uzak yaptı Ahmet Çelik'te. O yarışını ben izledim. At ikincilikte ve üçüncülükte takip etti. Viraj dönüldükten sonra da arttırdı ve bariyer dibine yaslandı. İdman pistinde de 1000 metreye 1.10.8 işinde de kusursuzdu bu safkan.